Merhaba sevgili Falastra takipçileri, nasılsınız? 1-7 Mart 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen Koç burcu, Güneş burcu Koç olan takipçilerim. Şimdi bu hafta önemli kadersel etkiler devam ediyor. Çünkü biliyorsunuz geçen hafta Jüpiter, evet büyük iyicilimiz, şansları, fırsatları getiren bizim Jüpiter'imiz Kova burcunda Kuzey Ay düğümü 30 Kasım'daki tutulma çok önemliydi. Onunla üçgen açı yapmıştı ve 30 Kasım'daki tutulmanın etkilerini artık fragmanları yaşamıştık, etkileri getirmeye başlamıştı. Şimdi bu hafta biraz konu gündem, kartların sıralamasını karıştırdım. Özellikle şu an göz bebeğim olan evrensel aşk kartı tarotunu bir açayım. Özellikle burada aşklar kartı çıkmışken haydi şunun üstüne bir koyalım, bir enerjileri alsın. Özellikle bu hafta Merkür Kova burcunda artık düz hareketinde yoluna devam ediyor. O üzerindeki böyle retrodan sonraki durağındaki o sersemliğini de attı, hep ben öyle derim. Tam formunda, kıvamında yoluna devam ederken Merkür de Kuzey Ay düğümü ikizlerle üçgen açı almaya başladı. Dolayısıyla kadersel etkiler artık fragman değil, film şeridi şeklinde hayatımızda. Evet, bence şöyle bir durum var. Haydi bakalım, hayırlısı sevgili koçlar. Çünkü kırıldığınız, üzüldüğünüz her ne durum konu varsa eğer, özellikle Haziran ayında bir takım konularla ilgili bir karara, bir yol ayrımına geçeceksiniz. 14 Aralık'taki tutulma da önemli. Onun etkileri de yavaş yavaş hayatınıza gelmişken kesinlikle parasal konularla ilgili enerjiyi dengelemekle ilgili bir alan, bir durum, bir konu, bir sayfa bu hafta açılıyor. Bir sayfa açılıyor. Özellikle bu kartın enerjisi. Yeni kartlarımı çok seviyorum bu kartlarımı. Evet, yeni bir kapının açıldığını bize söylüyor. Aşk gelebilir. Haziran ayında özellikle ya da alacağınız bir karar Haziran ayında sizi çok mutlu olacağınız bir yol ayrımına getirebilir. Ama burada dengeyi kurmanız gereken bir süreç. Eğer bu kartlarla ilgili tam anlamıyla belleza bir yorum yap derseniz eğer, tek söyleyeceğim bir şey olur. Haydi bakalım, kadersel etkiler gümbür gümbür yükselen Koç ve Güneş burcu koçların hayatına geliyor. Hadi şu kartı şöyle koyalım. Bir enerjileri alsın. Bakalım bu hafta dişil eril enerji neler söyleyecek?
Oo, yükselen koç, güneş burcu koçlar, dişil enerji çok kızmış. Kıskançlık had safhada. Başka birini sevebilme ihtimalim beni yok ediyor. İçimdeki güçten yapabileceklerimden çok korkuyorum diyor. Adeta aba altından sopa gösteriyor bu hafta. Aman Allah'ım. Ama koç burcu. Evet, koç burcu eril enerji diyor ki seni asla bırakmayacağım. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım etti. Elini bırakırsan tökezlerim. Tökezlerim diyor. Bakar mısınız? Bence sanki bazı koç burçları bazı ilişkileri geride bırakıp yeni bir aşka yelken açmışken bazı koç burçları da ilişkilerinle ilgili yeni kapıları aralıyor. Yeni bir sürece doğru giderken bence hadi bakalım burada mutluluk çanları bu hafta yükselen koç ve güneş burcu koçlar için çalıyor. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.